22-23 sezonu için Miracle Değirmenlik olarak bugün 1 Temmuz çalışmalarımıza başladık. İnşallah çok güzel bir takım kurmamızı sağlayan başkanımız Hakan Törehan, eşi Ebru Törehan'a çok teşekkür ediyoruz. Tarihte Değirmenliğin ve hatta ben çok rahat söylüyorum, ben 30 yıldır bu ülkede teknik direktörlük yapıyorum. 17 tane kupam var. Ve diyorum ki böyle güzel bir takım, bu kadar derin kadrosu olan bir kadro kurulmadı. Evet, geçmişte çok iyi kadrolar kuruldu. Örnek de vardır. 2002-2003 sezonunda maalesef Bafil Yurdu lig oynanmasın denen sezon küme düştü. Yani böyle bir de tarih vardır ortada. Biz bunun bilincindeyiz. Bunun için erken başladık. Çünkü sonuçta şu anda çok yetenekli oyuncular var ama toplama takım pozisyonundayız. Bu toplama takım pozisyonunu biz tam birlik beraberlik içinde olan çok iyi bir takım haline getirmek zorundayız. Bunun için 1 Temmuz'da ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Süper Lig'de dahil ilk sezon açan biz olduk. Sezon açan kelimesini düzeltmem lazım. Bugün antrenmanlara başladık. Biz normalde sezon açmayı düşündük ama sağ olsun yine başkanımız Hakan Törehan sezon açılışı bu şekilde olmaz dedi. Konsersiz, transferlerin tanıtımının olmadığı, camianın toplanmadığı bir şekilde sezon açmayacağız dedi. Onun için bir plan yapılacak, bir program yapılacak. Konseriyle daha bitirmediğimiz transferler var. Bitecek transferleriyle, yeni transferleriyle sanırım bir 15 gün sonra gerçek sezon açmayı aynı Türkiye'de, Avrupa'da olduğu gibi Çok güzel bir sezon açılışı yapacağız. İşte bunlar hep bizim yükümüzü artırıyor. Bütün bu yükün artma nedeni de bu yapılan güzelliklerdir. Bu yapılan güzelliklerin karşılığı tek bir şey olabilir. Ne olabilir? Sezonu kesinlikle şampiyon olarak tamamlamamız lazım. Hatta iki kupayı almamız lazım. Hem Federasyon Kupası hem Süper Lig şampiyonluğu. Bunun için ben inanırım, elimizde hem en yetenekli oyuncular var hem de bizim bu işten anlayan, takım kurmayı, idare etmeyi, yönetmeyi bilen başta Başkan Hakan Törehan, Ebru Törehan ve onu oluşturan yönetim kurulumuz var. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımız da çok değerli. Onlar da bizim, bakın işte burada bir ilk antrenman dedik. 8 tane yönetici geldi. Yani bunlar artık KKTC futbolunda pek fazla görebileceğiniz bir şeyler değildir. Yarın öbür gün de başka açılışlara gideceksiniz, göreceksiniz. Bir başkan yanında bir tane yöneticiyle oraya gelecek. Sonuçta bütün bu imkanları bizlere sağlayan bu insanlara tek bir amacımız var. Karşılığını, bu kelimeyi seviyorum. Sportif başarılı. Yoksa sahada centilmenmişsin, ne bileyim ligi ikinci bitirmişsin, ligi üçüncü bitirmişsin. Bu başarı değildir. Başarı sportif başarıdır. O da bir tektir. Şampiyon. Şampiyon olan başarılıdır. Şampiyon olmayan başarılı değildir. Biz bunun bilincindeyiz. Buna göre hareket edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, geçen senenin güzel bitmesinin ardından biz Miracle Değirmenlik Spor Kulübü olarak bu seneye en erken, en güzel, en iyi şekilde girmeyi istedik. Yönetimimizle beraber bütün ekipmanlarımızı, bütün sahamızı, her şeyimizi en iyi şekilde duşlarımızdan tutun tesislerimize kadar sağladı. Geçen sene olduğu gibi bu sene daha da güzellikler var. Bu sene taraftarımıza da mesaj var. Her maçımızı ayrı ayrı bekliyorum. Bütün taraftarlar gereken şöleni geçen sene olduğu gibi bu sene de burada yaşayacak. Değirmenlik Stadı'na herkesi bekliyoruz. Umarım iyi bir çalışma temposu yakalarız. Umarım iyi dönem geçiririz. Bunu en iyi şekilde, en büyük zevkle yapacağız. Ve herkes bizi seyretsin diyorum.
Evet, bugün Miracle Değirmenlik Spor Kulübü olarak antrenmanlarımıza başladık. Takım arkadaşlarımızla tanıştık. Yani daha önceden oynadığım ve rakip olduğumdan dolayı genelde hepsini tanıyorum. Şampiyonluk hedefiyle yola başladık. İnşallah günün sonunda kupayı ve şampiyonluğu göğüsleyen taraf biz oluruz.